heyecan heyecan Ateşte yanmışa benzer heyecan heyecan Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer heyecan heyecan bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer. Heyecan heyecan Yağmura karışır yaşın Heyecan heyecan Dünyaya sığmaz bir başım Heyecan heyecan Sevdalıdır hayal düşün içmeden sar hoşa benzer Ey heyecan, heyecan. Sevdalıdır hayal düşüm içmeden sar hoşa benzer Ey can ey can Bedenimin canı canan heyecan, can Damarımın kanı iman heyecan, can Fedayım dört yanımın an kışa tutulmuşa benzer Ey can ey can Fedayım dört yanımın an kışa tutulmuşa benzer Ey can ey can